Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muhammed.
Ben Harun Karacan.
Arkadaşlar bugün arılığımıza geldik. Şu an arılıktayız. Arıların durumu şu an iyi gidiyor. Temmuz'un 20'sine yakınız şu anda. Arılarımız oğullamaya devam ediyor. Şu gördüğümüz kovan oğulladı. Aşağıda da bir tane kovan oğulladı. Şimdi bunların memelerini keseceğiz. Daha sonra oğlu da alacağız. Size göstereceğiz. Hemen hızlıca başlıyoruz. Gördüğünüz gibi içinde arı kalmamış arkadaşlar. Çivilerini.
Bunu çivileme amacınız ne Muhammed?
Arı yol gelirken dağılmasın diye.
Ha, tamam. Sancamazlar değil mi?
Arkadaşlar bu da contamız. Önceki videoda size anlatmıştım bunun ne işe yaradığını. Kovana soğuk girmesini engelliyor kenarlardan. Şimdi başlıyoruz. Düzenli çalışalım. Arkadaşlar ilk çerçevede genelde meme olmaz. Bal da geliyor gördüğünüz gibi.
Ama şurada galiba varmış.
O yümsük.
Ha.
İleride. Böyle baka baka ilerliyoruz. Bal da bayağı gelmiş arkadaşlar. Bugün de bayağı kokusu geliyordu.
Doldurmuşlar.
Evet. Yere koymaya gerek yok. Bunda ızgara da var arkadaşlar. Yine de oğullamış. Neden oğullamış bilmiyorum. Mevsim o kadar iyi de değil, kötü de değil arkadaşlar. Bal geliyor.
Geçen gün Emin abi bana bayağı bir şey anlattı Muhammed. De bak galiba varmış, çıkmışlar değil mi Muhammed?
Onlar şey yümsük. Onlar uzatıp içine yavru koyduktan sonra.
Ha, henüz oluşmamış.
Henüz oluşmamış daha. Başlangıç aşaması. Biz yine de bozalım. Tedbirimizi alalım. Arkadaşlar muhtemelen alttan çıkmış. Şu tarafta meme yok çünkü.
Şimdi <clears throat> memelerini bozacağız Muhammed. Sonra o oğlu tekrar getirip bunun içine mi bırakacağız?
Orada evet, bunun içine bırakacağız. Arısı azalmış çünkü bayağı. Bırakmazsak bal yapmaz bu arı.
Bir kovanda kaç arı oluyor tahmini? 1000 var.
25-30 bin vardır.
25-30 bin.
25-30 bin. Evet arkadaşlar, üstteki meme yoktu. Yümsükleri de bozduk.
Geçen gün topuğumdan vurdu da arı. <laughs>
Bunu da hemen bir çivilerini sökeyim.
De böyle yapıyoruz da Muhammed. Arılara bastın dumanı. Bunlar sıkıntı çıkarmasın bize, sancımasın.
Yok yok, duman onlar sakinleşiyor.
Elinde eldiven de yok. Neden siz eldivensiz çalışıyorsunuz ya?
Prensip meselesi.
Prensip meselesi tabii. Geçen gün Emin abi de dedi eldivenden <laughs> çalışılmaz. De tabii ben bu ortama alışkın değilim.
Bak. Aha.
Var mı?
Meme. Şimdi ana yok. Şu yumuşakları da bulduk. Karşı tarafta da var. İşte arkadaşlar bunları bozmazsak arı ikinci defa oğullayabilir. Arı sütü de bunların içinden çıkıyor. Bakın abi, burada arı sütü arkadaşlar.
İçilir yenilir mi?
Evet, bunlar içiliyor hatta bayağı da pahalı bir şey.
Keşke atmasaydın lan. Bir tadına bakardım ya.
Bu da çıkmak üzereymiş galiba. Bir bakayım. Evet.
<laughs> Görüntü muhteşem.
Bakın şimdi daha yeni çıkıyor arkadaşlar. Yeni ana doğumu. Bunu bunun içine bırakacağım. Zaten bunlar savaşır. Evet arkadaşlar, ana arımız çıktı. Daha yeni.
Genç.
Genç, dölsüz ana arı çıktı.
<laughs>
Bakın arkadaşlar, balda cıvık hemen akıyor.
Hava ama sıcak ya.
Evet, sıcak olduğundan bizde şeker bulunmaz aslında.
Şurada gördüm.
Evet.
1, 2, 3 lan çokmuş.
Muhtemelen birkaç tanesinin içinde de ana vardır. Mesela şunun içinde olması lazım.
Muhammed şu maskenin yüzünde şey var, ben korkarım oğlum. Al şu arıları.
Ne var? Lan o bir şey yapmaz Harun abi. Bak daha yeni çıktı bu da. Gördüğün gibi.
Muhammed.
Evet.
Abi ben korkuyorum arıdan.
Nerede Harun abi?
Maskenin önündeydi, gitti.
Ya bir şey olmaz, önünden içeri giremez. Bu da yeni çıkıyor bakın şimdi. Yeni çıktı gördüğünüz gibi.
Hepsini bozacak mısın tek tek?
Hepsini almamız lazım.
Dur. Oha.
Bakın o da larvası daha yeni oluşmamış.
Sen şuraya bırak, atma lan. Belki arı sütünü içerim.
Sen yine de içme Harun abi. Belki bir şeyler olur. Bu da oluşma sürecinde. Bu da oluşma sürecinde. Bu çıkmış bak Harun abi. Gördün mü? Kesmiş burayı, çıkmış. Aynı civcivin yumurtadan çıkması gibi.
Müthiş. Mükemmel.
Bunları hemen bozuyorum.
Peki şunlar ne?
Bunlar da normal işçi arı yavrusu. Bunları hemen hızlıca ben bozuyorum. Ki oğlumuz kaçmasın. Körükleyelim. Sakinleşsinler.
Körükle körükle.
Ah kurban.
Muhammed burada bayağı arı var ya. Sen arı azalmış dedin ama.
Bak bu da daha yeni çıkacak ana arı. Çıktı.
Bunları bu Allah'ım yersin.
Keçiler de aşağıda. Sürü.
Oo. Şurada da var birkaç tane.
Arkadaşlar şimdi Muhammed bütün memeleri bozdu. Bu da keçiler, koyunlar tabi buralarda. Hava sıcak olduğundan hayvanlar da gitmiyor. Muhammed kovan götürüp sirkelemese miydik yani?
Yok gel gerek yok.
Bak benim hayvanlar gayet sakin.
Normalde ben şöyle sakin olmasaydım. Ha, orada dur değil mi? Bakalım.
Şimdi Muhammed nasıl yapacaksın? Dur yakınına geleyim.
Şunları
Dış mihrapları bir kes.
kalsın.
Yani gayet de
Arkadaşlar şimdi dersiniz ağaca zarar veriyorsunuz.
maşallah.
Mecburiyetten, yoksa bizim de ağaca zarar vermemiz bir amacımız yok.
Ben biraz uzaklaşayım.
Şimdi ilk şu dalı kestim, sonra bunu kestim. Hadi bakalım bismillah.
Alttakini kesseydin ilk önce. Ağır mı Muhammed?
Biraz. Maşallah yere bak. Şimdi bunları biraz böyle tutacağız arkadaşlar. Ki toplansın üstüne. Tamam. Evet arkadaşlar, hayvanımız yavruladı.
Kışın bizim keçiler, koyunlar doğum yapıyordu Muhammed. Şimdi arılar mı?
Karlarda.
Sıra arılar.
Arkadaşlar bunların ikisini üst üste binecek zannettik. Kovanı alacaktık. Ama üst üste binmemişler. Bir de çok kolay yere konmuşlar. Normalde ardışların başına konuyorlar. Çerçeveye çektirmek çok zor oluyor. Ardışları kesemiyoruz. Onlar az arkadaşlar.
Temas ettirme bence.
He?
Yere temas ettirme. Belki anne yere düştü.
O anne yine gelir buna.
Çalışıyoruz ya. Şu an inanılmaz var ya Muhammed, felaket terledim. Bence şu diğer ağacı kes. Onu ona tak.
Yardım etmemi ister misin?
Yapabilir mi? Düşersen ki.
Düşmez. Bırak. Kırıldı lan. Şu testereyi bana versene be.
Şunun dala geçmesinden korkuyorum ya.
Onun üstüne tak.
Nerede abi?
Şu çatalı, şuradaki çatalı.
Tamam. Hadi gidelim.
Böylesi
Bu arkadaşlar şimdi buna toplanacaklar. Biz de bunları alacağız ama inşallah şu dala geçmezler. Bu dala geçerlerse sıkıntı.
ucunu kes onun. Geçmemesi için.
Buraya geçerler ya.
Ha.
Neyse bunlar dursun, biz diğer dalı keselim. Ona da bırakalım, o toplansın o sırada. Bu da ta nereye çıkmış ya. Şimdi arkadaşlar bu dalı keseceğim. Arı dökülecek. Koyacağız, yeniden toplanacak. Ama bir sıkıntı olmayacak. Ama
Bence hızlıca az. Çünkü hayvanlar aşırı sinir.
nereye atacağız?
Yere koysan ne olur Muhammed?
Şimdi buraya koyayım ama taş varsa. Şunu versene Emre abi.
Bu taş. Al bakalım. Ama yani testereyi hemen keser kesmez galiba çok ağır Muhammed, değil mi?
Ne?
O şu an elinde tuttuğun dal.
Evet biraz ağır oluyor arılar üstünde olduğu için. Tamam. Arkadaşlar bunu koyduk. Bu arı hepsi buna inecek. Şimdi çevre dallara konuyorlar. Annenin nerede olduğunu tespit edip bu dala inecekler. Biz de şimdi onu götürüp diğerine silkeliyoruz. Bu memeleri kesmeye devam.
Açtım ve hemen geldim.
Arkadaşlar arımızı getirdik. Kovanımız burada. Bunun için ana olduğu için üstten vermeyeceğiz. Izgarası var çünkü. Önüne koyacağız. Arı da çekecek içine zaten.
Geçen gün Emin abi bir çuval koydu. Onun önüne üstüne sirkeledi.
O da olur, fark etmez.
Getireyim ben, bir dakika bekle.
Burada ızgara olması lazım.
Geçen günkü görüntü muazzamdı.
Arılar bir anda içeri giriyor değil mi?
Vallahi.
Yine yakın çekim var.
De arı var. Şunu vur bak maskenin önünde.
Niye yani o bir şey yapmaz, içeri girmez, merak etme.
Ama korkuyorum.
Şimdi arkadaşlar ana arı buradan kovana girecek. Arı da direkt içeri geçecek. Şimdi kenarlara da arıyor, bir teftiş ediyor etrafı.
<laughs> Mükemmel ya.
Aha da ana arıyı buldum.
Göster, geçen gün Emin abinin eline kaçmıştı.
Gel. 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 Hı.
<laughs> Mükemmelsin.
Yakaladım.
Bize gösterseydin.
Bunu gösterirsem bu uçar Harun abi. Şurada ana şu anda. Aşağı gitti. Evet şurada, gel Harun abi.
Oraya fazla yaklaşmasın.
Ver bana telefonu.
Al.
Şu anda ana şurada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi o kovana girecek. Bütün arı da onu takip edecek. Şöyle göstereyim. Uçtu. Şurada şu anda. Görüyorsunuzdur. Kıpkırmızı bir ana. Şöyle kovana doğru ilerliyor şu anda. Öyle. Kovana girdi gördüğünüz gibi arkadaşlar. Şimdi bütün arı kovana doğru ilerleyecek. Netlerse kamera. Evet. Şöyle gördüğünüz gibi bir ordu gibi. Sabah buradaydım arkadaşlar. Telefonum kırıldığı için video çekemiyorum. Sabah da iki oğlu aldım. Şimdi Harun abim geldi öğleden sonra hayvanlarıyla. Şurada da mana var. Evet. Mi? Evet bakın burada da ana var bir tane. Bunu da şöyle kanatlarından tutabilirsem şöyle öldürmeden bunu da şöyle kovanın önüne bırakayım ki içeri girsin. Bunun da işçileri içeri atlasın. Şu anda şu şekilde içeri doluyorlar arkadaşlar. Şimdi diğer kovana geçelim.
Arkadaşlar Muhammed cidden bu işi iyice öğrenmiş. Çünkü bakın buralar komple arıyken toplanacağını söyledi. Tıpkı benim çay demlemek için uyguladığım bir şeyi uyguladı. Şöyle dal uzatıyorsun. Demliğe şu an arıların yerine takıyorsun falan filan. Cidden yani her işte başarılı. Çok iyi ya. Muazzam bir hayvan. Cidden.
Şimdi yukarı gideyim, Muhammed'e toplandığını söyleyeyim ben. Başlat Muhammed, sendeyiz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çekmiş, toplamış. Yukarı bakıyoruz. Yukarıda da bir şey yok. Sadece bu dalda. Diğerde de yok arı fazla. Bunu alıyoruz. Sakince. Şöyle yavaşça.
Aman.
Şimdi bunu götürüyoruz. Kovanla önüne bırakıyoruz. Silkeliyoruz. Yine aynı şekilde.
Şu görüntü muazzam.
Evet arkadaşlar, ikinci yavrumuzu da oğlumuzu da aldık. Silkeliyorum. Evet. Bu arıları içeriye silkeledik. Yine
Al bence sen çek. Çünkü aşırı.
gördüğünüz gibi kovana gidiyorlar. Sağa sola kaçışıyorlar. Bu arı da içeri çekecek. Yukarıdaki arı da belki de çekmiştir. Hava çok sıcak. Şimdi oğlumuz daha var, o küçük bir şey. Biz alacağız onu. Çekmeye gerek yok. Şurada ana olabilir. Evet, ta kendisi burada şu anda. Evet, içeri girdi. Daha var mıdır? Bakıyorum arkadaşlar. Biraz puslu görünüyor olabilir. Şurada da bir ana var galiba. Şöyle bakıyorum ama göremiyorum. Şurada mı? Şurada herhalde. Dağılın bakayım bir. Yine nerede toplanacaklar? Arkadaşlar bu ana arıyı aramak, altın aramak gibi bir şey. Yani dedektörle bulduğunuz altını aramak gibi bir şey. Şu anda o alma işlemi bitti. O da tamam. Yukarıdakine bir gidip bakalım hemen. Evet arkadaşlar. Galiba çekmiş biraz. Evet, bayağı çekmiş şu an. Gördüğünüz gibi. Gece girecek arkadaşlar o kovanın önündekiler. Şu an sıcak olduğu için ve daha yeni. Şurada da ana arı var galiba. Evet. Şu tam olarak bir ana arı. Evet, onu da attım içeriye. Daha var mı? Arkadaşlar çok ana var ya, çok. Evet, şurada gördüğünüz gibi öldürmeye çalışıyorlar. Ya da korumaya çalışıyorlar, bilmiyorum. Onu da attım. Hepsi girsin, boş verin arkadaşlar, önemli değil.
Hemen bir videoyu bitirelim. Harun abimin yanına gideyim. Çok yorucu ve terletici bir iş arkadaşlar. Arılığımız bu şekilde. 200'e yakın arı var.
Arkadaşlar sürüde iyi dururken hemen bir çay suyu koydum. Bir çay içelim Muhammed'le burada. Emin abimle falan Huzeyfe'yle içmiştim. Muhammed'le de içiyorum. İçeyim daha da iyi. Şu diğer taraftaki benim motorum. Bu da Muhammedgil'in. Ama Muhammed'in değil. Emin abi bir yerden ödünç almış gibi bir şey. Gayet güzel. Doğanın içindeyiz. Dağların, her yerin. Bir de biz bir çay içelim. Bakalım daha olacak mı? İş var mı? Ne yapıyoruz? Sonra kapanış yaparız. Arkadaşlar bu güzel videonun da sonuna geldik. Muhammed'le güzel bir <clears throat> vakit geçirdik. Çayımızı falan içtik. Sürü aşağılara gitti. Hava biraz serinleyince. Bütün oğul işlemleri tamam. Her iş tamam. Videomuzu buraya kadar izlediysen ya da izlediyseniz çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda karşınızda olacağız. Görüşmek dileğiyle.